Kaza Bolu Dağı Tüneli çıkışı İstanbul istikameti TEM Otoyolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 34 FTU 135 plakalı otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde beton bariyerlere çarptı. O esnada seyir halinde olan 3 araç duramayarak kazaya karıştı. Meydana gelen zincirleme kazada yaralanan olmazken araçlar kullanılmaz hale geldi. İhbar üzerine olay yerine polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler felç olan trafiği kontrol altına aldı. Araçların çekici yardımıyla yoldan kaldırılmasıyla bir saat boyunca kapalı olan trafik tekrar eski seyrine döndü.
Ben bak bu kaza raporu içerisine sokarsam o arabanın arka sağ tarafına böyle yaptım. Ondan sonra geri çektim. Ben de diyorum ki siz ikiniz ayrılın.
Ayrı tutsun, evet.
Anladın mı? Sen şimdi dersen ki yok arkadaş tamam sen dokunmuşsun eyvallah. Dokundum dersen beşlik ön tarafında hasar yok. Arka tarafında ne var?